Diğeri nerede?
Tankta inmesini bekledim. Arkada
Gel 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 gel.
çatıdayım ben.
Adamı nerede adamı?
Bilmiyorum abi. Tabanca çıkmazsa ölmüştüm zaten.
Altımda lan sanki Reco.
Ay merdivene çıkıyor. Çıkacak merdiven.
Oğlum nasıl ölmedi o? O nasıl ölmedi lan? Oğlum yine ölüyor diye bırakıyorum ha reis. Ben, ben de sürekli oluyor bu ya.
Dur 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 dur. Adamlar kırmızılara mı koştu ya?
Gelmişler mi?
Aa! Kırmızıdan bakıyorlar kaç. Lan alma onu lan. Buraya iki kişi mi geldi?
Reis o alınmayacak bir şey mi ya? Yapma. Bir tane görüş alırım reis.
V S S var gel.
V S S reis ya.
Ah. Attım ya.
O tamam işte. O güzel işte.
Tabancamdaydı reis. Kıymetini bil.
Adam.
Oğlum hiçbir şeyim yok lan, mermi yok.
Hala geriye adam atladı mı?
Bilmiyorum ki. K N T var mı lo?
Geriden, geriden gram gösteren yok reis.
Balkonlar arası fightlıyor, nakladık. Tutabilir.
Gel gel reis gel gel. Oynarız buraya.
Ben gittim de ben gelebileceğim mi?
Sen de gelirsin ya. Ben soldakini oynadım yalnız ha. Bilmiyorum iyi mi yaptım.
O boş herhalde. Diğeri sağdaydı.
Dolu dolu üstün dolu nasıl boş? Üstün dolu ama oğlum buralara da oynamak çok sıkıntı ya.
Geldim.
Vallahi hiç sevmiyorum burayı oynamayı.
Atladı atladı gel.
Atladı mı?
Buradan gelecek. Bekle. Sen yukarı doğru ses ver.
Atladı biri ya.
Bence yanlış gördün reis.
Yanlış duydum ya. Görmedim de duydum.
Canı çok low. Canı çok low. Bas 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 bas. İçeri gireceğim. Arkadaşa gelebilir. <laughs> Çok güzel. Bayağı iyiydi lan.
Kapıyı blokladı ya.
Nasıl naklanmadı o? Reis yerde shotgun var. Onu çekeceğim hemen.
Niye panik yapıyorsun ki? Çek. Oo.
Oğlum benim shotgun nereye bıraktım ben?
Varmış kuralda ya. İki tane alan bombam var ya. Hala bırakmıyor. Kit attım buraya lazımsa.
Yok. Oynuyorum. Öldü.
Öldüler öldüler. Sağ kırmızım var mı lan?
Hala soldakilere mi gidelim? Yok burası yok.
Var var.
Var mı bura?
Benim yanım var yanım. Bak sana sıkıyor.
Ölüyordum bu arada ya. Oğlum oradakileri daha oynamadım lan.
Yok sana başkası.
Bekle nak alacağım, oynarsın oraya reis.
Balkonda mı? Yok.
Göremedim, bilmiyorum. Reis öldü.
Tek miyim?
Hmm.
Aa, aa.
Ne oldu? Adam mı var?
Şey var. İstasyon var. Hı, şurası var. Tepesinde.
Ha. Orayı biliyordum zaten.
Bir orası kaldı herhalde.
Oraya oynamak için çıktım ben normalde.
Ahmet varmış alınır. Bunu alınır. Bir bomba daha alınır. Mavi de var ha.
Hmm. İstasyon, istasyon.
İstasyon ne yaptı ya? Göremiyorum.
İstasyonu göremiyorum.
Da da bu tarafta. Oradan göremem. Bakmıyor şu an, ikiler onlar.
Tamam, Recep G G.
Reis kötü yerden aklandım. Yok içeri düşerim içeri.
Mavi görmez mi oğlum sen orada?
Yok kolon var. Kolona denk geliyor.
Kolonlar inlesin.
Vur vur inlesin.
İki taraf da iki ya. Nasıl yapacağız?
Ben mavi oynamak istemiyorum. Diğer taraf daha rahat açıkçası. Mavi çok sıkıntı reis.
Ama diğer tarafa da mavi oynatmayacak. Bir de böyle düşün.
Solda soldan oynayamayız mı? Oynarız lan. Petrolün oradan. Zaten mavi bize bize tarafa göstermiyor ki hiç.
Vallahi biraz
Bence soldan oynarız lan. Reis.
hadi deneyek o zaman. Aha onlar geliyor, onlar geliyor.
Göremedim ben.
Önüne gelecek. Yanlış görmedim.
Tamam.
Tepeye doğru mu oynuyor? Ne yapıyor lan?
Aynen aynen. Abi nasıl kaçırdım?
Çekil la önümden.
Nasıl kaçırdım lan onu?
Ne geliyor ya? La dümdüz koş bence.
Aa orada adam.
Koşamam.
Bomba gitti.
Sırtını aldı herhalde ya. Sağ tarafa baksana sen. Burada burada kaldırım. Öldüler.
Ulan reis bilerek kill almak için mi yaptın yoksa? <laughs> Sen var ya yaparsın reis.
Yok lan. <laughs>
<laughs> Vallahi inanırım sana. Aa, hakikaten bu trolü de yedim ama.
Aa. Şş, bak bak bak. Bak bak neyim var? Bak bak.
Ne var lan, dur sakin ol tamam. Oğlum üç tane asist var. Bir tane kill var. Kill alamadık senin yüzüne. Abi az öncekini iyi ki değmedi lan.
Şurada şey onarım onarım kiti var, onu al ya.
Dur dur bekle bekle, bir tane araba gidiyor. Mavi duruyor hala oğlum. Mavi duruyor reis hala.
Oraya ne yapacağız? P S yedi kaskı uçtu şunu. Diğeri nerede?
Şurada. O da yedi bir tane de. Bu tepe bakabilir ha.
Soldaki basmıştır.
Reis bu tepe bakabilir.
Durdular mı?
Evet durdular. Durdular. Tepeye gösterme. Şurada.
İçeri girdim ben.
Aynen durdu.
İçeri girin hakem onu.
Bir tane yedi reis.
Ne yapar ya, maviye de oynuyor mu? Tank mı çağırayım lan?
Maviye de oynayak. Ya da direkt alana gidek ya. Hiç oyalanmayak. Tankın varsa reis.
Araba lazım nerede?
E tankı çağır işte. Tanktan öte yolum var reis.
Bakıyorum lan o.
Nerede? Bize de sıkıyor tepe, dikkat et.
Onu diyorum işte. Ben gelemeyebilirim yalnız ya.
Şurada pusuyor ya. Yukarıda bu.
Burada lan adam. Ya nerede orada pusuyor? İçerideymiş.
Reis,
Cam basıyor bu Simon arkasında. Tara köşeyi köşeyi. Hele.
oğlum bu nasıl bir vuruş ya?
Gel gel gel.
Lan can basayım bir bekle, nereye gel?
Öldüm lan.
Lan reis öldürmeyiz, sen rahat ol ya.
Tepe görmüyor. Tut tut tut.
Demek ki direkt tepedeki bunların birini öldürmüş direkt.
Ölüyordum. Öldürdü adam şeyde diyorsun, adam bu tarafta. Ben de mal gibi kaldım.
Abi geçmiş demek ki, ondan sonra duymadım. İlk başta oradaydı. Adam yeri değişebilir reis, öyle değil mi?
Ya. Hadi lan bir kill aldım.
Kim?
Ha.
İkinci kill oğlum. üç asist var. E, asistlerden hepsini sen çaldın reis.
Tank nereye düştü o? Aa tanka gidiyor tanka.
Aa, adam adam adam. Adam adam.
Çekil lan, sana vurdum ya. Gördün mü gördün mü gördün mü?
Oğlum tankımızı adamlara kaptıracağız ya. O değil de.
Yok yok gidemezler o.
Oğlum adamı göremiyorum ki.
O tanka geçmiş biri ya. Geliyorlar. Tut tut tut. Gidiyor mu?
Ya oğlum adamlara kaptırdık o tankı ya.
Dur biri yaktı.
Diğeri nerede?
Tankta inmesini bekle. Arkada.
Gel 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 gel. Çok güzel.
Öldü öldü. Tankımızı çalıyorlardı.
<laughs> Reis inecek zaten adam. Niye? Ya yetişiyor mu lan bu? Alana yetişir mi? Direkt git.
Yetişir la, burada az vuruyor. Bu normal oyun. Dereceli değil.
Oğlum onu da vuramadım ya.
Daha üç.
Nasıl vuramadıysam.
Şerefsizlere bak. Tankımızı çalacaklar lan.
Gel reis.
Hadi gidelim. Bas.
Reis direkt yoldan gideceğim ya.
Reis yo yola çık. Aynen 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 aynen.
Bekle, en azından tank korur başta.
Dışarıdalar mı lan acaba?
E, drive'a atamazsın ki.
Nasıl ezer? Hiç çok sessiz gidiyor.
Hello.
Hello guys.
Hello, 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 hello.
O da low.
Naklanmadı. Bak yine kill mi çaldık? Ah!
<laughs> Ya bırak. <laughs> Hello guys.
Lan reis. Aa.
Nereye gittiniz lan? Eğleniyorduk.
Reis ama adam adamlar şunu bile bile öleceğini bile bile hala tarıyor. Bekleseniz oğlum, niye tarıyorsunuz?
Yo ben canı gitmesin tankın diye şey yaptım. Dur tanka bir can benzin doldurayım.
Uzatılmış yok mu lan bunlarda? Varmış bir tanesi.
Bunu envantere mi alacağız ya? Aldın mı yeleğini?
Aldım. Yaralama yeter. Ee, artırabildim mi canım? Oğlum çok da gitmemiş ki ya.
Dur ben bak.
Freni bile sessiz lan. Ah, bu olmayaydı işte, iyiydi. Alt, altta var reis, altta adam.
Aha burada burada yukarıda.
Oğlum.
Helal.
Bak o sesi verme. Ölüm lan bu. Oğlum.
Ha, öyle adama mı sıkıyor? Bu aşağıyı vurdu mu bunlar?
Ölü ne yapıyor lan hala burada?
Vurdular herhalde. Yukarı doğru çıkıyordu bunlar. Arkada kimse gözükmüyor. Vurdular mı acaba ya?
Vurmuş olabilirler reis.
Yoksa sonra aşağıya doğru koşmuş da olabilir orada.
Tankla yukarıya çıkalım hadi.
Bekle bekle biraz. Bir şeyler alayım ya.
Ha şurada adam. Şurada reis.
Tamam. Sol evleri yok gibi lan.
Ay, şu ortaya alırsak gerçi ortadan direkt patlatabilirler ya. Ortaya alsak mı tankla sen gidip?
Ne ki o, kulübe mi?
Bilmiyorum ki. Kulübe gibi bir şey.
He. Bilmiyorum ki.
Oradan yeleğime vurdu.
Lan yemedik ha.
Oradan yeleğime vurdu bak.
Sen tank al. Burada araba da var. Ben de arabayı alayım.
En azından cover'ımız olur reis.
He iki tane olsun. Oğlum bu çocuk sağlam vuruyor ha.
Hmm. Dur belki bir yelek bulurum ya. Çıkmadı babuş, çıkmadı. Aha o zaman alıyorum ben tankı.
Gördün mü?
Sıktı lan bana.
Ha?
Bana sıktıydı bir tanesi.
Göremiyorum ki oradaki.
Demek ki ya da ölmüştür reis, bilmiyorum. Şey yapalım.
Şu tepe vardı bir tane.
Şuradan yükseldiğimizde reis. Aha adam gördüm bak burada burada değilmiş oğlum.
Biz yolun kenarında oynarız ya.
Nasıl adam?
Bitmiş de. Onu, onu ben de adam sandım biliyor musun?
Adam gibi gözüküyor aynı.
Ben de baktım ona. Çallara iyi bak ya, yatıyorlar. Genel. Bu tepe üstümüze oynayabilir ya. Biraz. Neyse bu saatten sonra zaten bekleyeceğiz ya.
Şu kulübenin oraya... Oğlum bu arada alan bize değil ya. Alan yine bize değil lan.
Tam şu hafif şu kayaya doğru oynarız. Bak şu sağ üstü vurmamız lazım.
Oo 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 göremedim bile adamı. Zaten yele yeleğim yoktu.
Tepe diyorum da göremedim.
Lan tepeye bakıyorum da adam bakmak için.
Nak yeme nak. Sakata bineriz valla. Tepeden nak aldı galiba o adam ya. A V M'li var lan oyunda.
İşaretin tarafına gitsek aslında daha açarız daha oyunu.
Nereye? Şuraya oynayacağız işte.
İşte arabayla oraya oynayak.
Şimdi mi oynayak? Gel hadi.
Tabi tabi cover alarak reis.
Ben arabayı sola doğru koyayım, sen de sağ. Taş da var gerçi.
Dur bekle. Şöyle yapacağım ben de. Oğlum niye niye fren yapmıyor lan bu araba?
Sağdan oynuyor, buradan oynuyor adam. Adam markım da.
Tamam tamam fren yapmıyor. Dur bekle, cover yapamayacağım yoksa.
İkisi de geliyor ya.
Aynen geliyor.
Çok üstümüze oynadı ya bunlar.
Tamam gel gel biz tekrar oynayalım. Gel gel gel. Onlar da bomba deniyor. Yattı yattı, dikkat et.
Sol yakın burada bir.
Yattı yattı.
Sol.
Yattı adam. Yattı abi, ben biliyorum. İpneye baksana.
Öldü mü?
Evet.
Tamam, son bir kişi kaldı, o da karşımızda.
Bekle şu şuradan kask yelek alacağım, tamam. Açıkta kaldım. Ben dedim Recep bakar ona. Güzel.
Yok lan, görmedim.
Geliyor.
Çok iyi lan.